Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Outlast'in yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Bir önce de ben bu oyunun ilk altı bölümünü yayınlamıştım ama e, oyun İngilizce olduğu için e, pek bazı şeyleri anlayamamıştık. Outlast'in yeni ilk yeni bölüm ilk bölümüne başlıyoruz. Hemen arkadaşlar daha fazla uzatmadan hemen yeni oyun diyerek normal zorlukta olsun. Evet. Adım Mare Suspur. Ee, tamam. Al bakalım. Yaşamak için kaç diyor. Hadi bakalım. Yeni serimiz Outlast hayırlı ve uğurlu olsun.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
Evet, bu arada arkadaşlar oyunumuz Türkçe.
Encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Daha doğrusu Türkçe ama Türkçe altyazı.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
Hmm. Evet, radyo hattımız gitmiş. Ben herhangi bir şey yapmıyorum. Kendisi otomatik gidiyor. Evet. Hastaneye geldik. Deliler Hastanesi'ne geldik. <laughs> Bu sesi ne zaman duysam aklıma Aksaklar'ın eski e, minibüs sesi gelir. Evet. Şimdi şunları al. Beni tanımıyor musun? Lafı dolandırmayacağım, izliyor olabilirler. Monta Masif'te bulunan e, Murkoff psikiyatrik sistemleri testi bilmem ne. Tamam. Evet, bunu aldık. Oyunumuz speedrun tarzı olacak arkadaşlar. Hem speedrun tarzı hem de normal dolaş e, normal şeyle gelecek. Şeyle gidecek, haberiniz olsun. Bu arada az önce oynadım arkadaşlar ve kırk üç dakikada bitirdim oyunu. Evet, şimdilik. Evet. Akıl Hastanesi Deliler Hastanesi'nde buluşur. Yine göre Massive Adıl Massive Akıl Hastanesi'ni araştır diyormuş. Notlarda bir şey yok. Hadi gidelim. Tamam. Merhaba, burada ha, içeri giriyormuşum. Bilgisayar monitörleri var. Evet, hadi bakalım başlayalım. Evet. Ben ağaçtan gidiyorum arkadaşlar. O yüzden tamam.
Evet, burada ışık açalım. Hop. Evet, dediğim gibi speedrun tarzı gidecek. Aa, şurada pil var. Güzel. Aa, şurada bir şey var. Neymiş? Döküman. Ee, hasta kendi kendine yöneten berrak rüya vakasından ilerleme sağladığını iddia etti. Çok güzel yaptı. Görüşmemi şöyle çekti. Mur, morfojenik motor aktivitesi gözlemli. Tamam. Bunu ikinci sayfayı okursunuz arkadaşlar. Ben böyle göstereyim. Devam edelim. Evet, hiç buraya gerek yok. Burayı biliyoruz zaten. Evet, dediğim gibi speedrun tarzı olacak. Hocam sen kimsin ya? Neyse. Dediğim gibi o hem speedrun tarzı hem normal oynama tarzıyla gidecek oyunumuz.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them.
Onlarla savaşamazsın, saklanmak zorundasın.
You have to hide.
Evet kankiciğim, ben buraya daha yeni geldim, nasıl kaçayım?
Can unlock the main doors from security control.
Tamam. Evet, Chris Walker abimiz yine her zamanki gibi işinde. Tipe bak, Allah'ım nasıl bir tip bu? Aa, bu arada ses fazla mı geliyor? Evet, bizim peder abimiz burada.
And who are you, then? I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son.
Havari mi?
You have a calling.
Ya peder abi, havari nedir? Bana bunun bir açıklamasını verir misin lütfen? Havari diyor bana ya. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Şimdilik. Bakalım neler var neler yok. Döküman. Hacı Hacı Zemri. Ee, tamam, bunu geç. İçerideyim, her yerde ceset var. Yanık işaretler bilmem ne. Tamam.
Hmm, tamam. Hmm, bunları okursunuz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet. Beyler bakın yarın, yarın akşam arka sokaklar var, kaçırmayın ha, ona göre. Evet. Tab güncellenmiş. Notlarda veya şeylerde bir şey yok. Devam edelim. Ee, sana da kolay gelsin hemşerim diyecektim ki.
Get them out, please!
Ne diyorsun beyefendi? Ulan dürüm seni, ne olacak? Dürüm. Evet. Kapıyı kapat. Tamam. Evet, hadi bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen e, çektiğimde bunu şeye kadar gelmiştim. Bu sefer tam tersi yapacağım. Evet, adam indirdi ya. Adam elektrik kesti. Evet, bana hiç gerek yok. Ben taktiklerle, speedrun taktiklerimle. Hoppa! Gel bakalım Chris Walker. Yani şurada bir pil vardır. Aynen, bunu aldım. Who's that? Evet, hemen açalım. Şuradan bir pil daha alalım. Ne haber ahbap?
Lan kaldır ha. Güzel. Tamam. İşte bu kadar. Burada biraz sakinleyelim abi. Burada biraz sakinleyelim. Bu kaç dakika oldu? on dakika olmuş. Evet. Aa, keşke eski kayıtları da silseydim ya.
I'm sorry, my son.
Neyse.
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet.
Exit save, saving exit yaparım ben şimdi.
There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you?
Az önce ben buradaydım.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open.
Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Eğer speedrun yap diyorsanız video videoda speedrun yap, yap diyorsanız yaparım. Haberiniz olsun. Bunu da ben söylemiş olayım da. Evet. Bundan sonra videomuzu bitireceğim dediğim gibi arkadaşlar. Ya bazı yerlerde koşacağım, bazı yerlerde e, duracağım. Evet, burada videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü oynadığım oyun kasıyordu. O, oynadığım zaman oyun kasıyordu. Evet, şimdi şuraları bir güzelce bir kaydedelim. Tamam, evet, bir şey aldı. Not mu? Peder Martin'in hücresi. Şurayı Peder Martin'i Peder Martin beni buraya getirip bir şey gösterdi. Bana satmaya çalıştığı onu delirten şeyin tanıklığını yapacağını yapacağımı düşünüyor. Burada ters giden şeyin sorumlusu Doktor Wernicke imiş. Fakat on yıldan uzun önce ölmüş, huzur içinde yat diyor duvardaki kanlı yazı. Evet, böyle bir Evet arkadaşlar, böyle bir bölümdeydik. Ee, böyle bir bölümü çektim. Daha doğrusu ilk bölümü çektim. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videomuza hoşça kalın. Görüşmek üzere.